Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere bu dizilişi deniyoruz. Bu diziliş bayağı nasıl desem size, bayağı dikkatimi çekti ve çok iyi bir diziliş. Gördüğünüz üzere bu rakibin kadrosu benden çalmış şerefsiz. Ama haydi maça. Evet arkadaşlar, Barcelona başlıyor gördüğünüz üzere Neymar'la ve Akanji. Akanji'den ileri Neymar'a doğru ama McAllister verdi Koundé'ye. Verdi Hernandez. Hernandez'den Cristiano Ronaldo. Hemen Bruno. Bruno'dan hemen ne yazık ki Mbappe'ye gelmedi. Evet, McAllister. McAllister yine Messi'ye gelmedi. Hemen. Evet, ortaya gitti Valverde'ye doğru McAllister ama önde Laporte verdi Messi'ye. Messi'den hemen Mbappe. Mbappe'den hemen Ronaldo. Ronaldo'dan hemen Laporte. Laporte'den kısa bir pas olmadı. Evet. Kevin De Bruyne yine uzaklardan deniyor. Abi bu ne kadar fazla uzaklardan deneyen bir rakip ya. Var ya böyle bu gidişle var ya bu adam kesinlikle yenilir yani. Evet, Ter Stegen hemen kale vuruşunu kullanıyor. Cristiano Ronaldo'ya doğru. Cristiano Alvaro Ronaldo. Hemen Bruno Fernandes'e. Fernandes'ten Mbappe ama kısa bir pasla dedim, düşündüm de yok. Koundé'ye Neymar Junior karşısında. Güzel bir düşünce ama olmadı. McAllister verdi hemen Hakimi. Hakimi'den hemen abicim. Ben aslında orada kanadı görmeye çalıştım da. Olmadı. Dur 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 dur. Hakimi gidiyor sol kanattan. Hemen verdi Messi'ye. Messi yine vuruyor. Ter Stegen. Hemen Koundé'ye aldı. Verdi. Hiç kimseye veremedi. Abi bu abartıyor ha. Harbi diyorum abartıyor yani. Hemen Bruno Fernandes. Messi. Ronaldo. Ronaldo'dan abicim sen var ya harbi Bruno Fernandes bir salaklık var senin herhalde ya. Messi'den aldı McAllister. McAllister Ronaldo. Ronaldo'dan yok, Ronaldo ne alaka? Bir anda heyecanlandım. Hemen Laporte. Laporte'den hemen McAllister. McAllister'dan hemen Messi. Messi olmadı. Olmadı. O yine olmadı. Hemen Hakimi. Lan. Hemen yine abi bak burada mesela çift el kullanabilir bu adam. Hani çift elle bunu rahatça alabilir. Neden alamıyor? Ben bunu merak ediyorum. Bakalım, dur bakalım. Messi. Messi içeri baktı. Ortasını etti. Neymar Junior'a gelmeden hemen kafa vurdular. Cristiano Ronaldo aldı. Abi ne aldı? Ne aldı? Ne aldı yani? Ne aldı? Abi bu da var ya, harbi diyorum her gelene vuruyor ha.
Şimdi bak bir de ben de bir şey demiyorum. Şu anda yani kendime de çok sinirliyim çünkü yapamıyorum bir şey. Elimden bir şey gelmiyor niyeyse. Bu da beni sinirlendiriyor ya. Lionel Messi içeri bir orta. Bruno Fernandes öndeydi ve kafasını vurdu. Hemen Ronaldo verdi Messi'ye. Abicim ama yuh ya. McAllister yok yok, gerçekten bir şey var bu adamlarda. Bizim salak adamlarda bir şey var bugün. Hemen Mbappe, Neymar, Neymar vurdu. Ya çok güzel yerden dışarıda, güzel. Aferin oğlum, bak böyle devam, böyle devam. Güzel oldu. Şimdi bizim gerçekten açılmamız lazım. Nasıl açılacak bilmiyorum. Hemen Ter Stegen ileri attı. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo kafayla indirdi. Lionel Messi. Messi'den hemen Dembele. Dembele'den içeri orta. Mbappe vurdu ve gol. Kylian Mbappe. Takımı 1-0 öne geçiriyor. Çok oğlum var ya, bir şey değil mi? Adam 10 tane attı. Hiçbiri gol olmadı. Ben bir gidiş bir atış bitti. Hemen. Abi o nasıl pas ya? Ana o nasıl pas? Vallahi var ya, yani benim sıkıntım, benim sorunumdu. Tam da benlik değil ama neyse. Valverde ama orada Bruno Fernandes alamadı. Hemen burada Messi'ye. Messi'den hemen mükemmel bir pas Dembele'ye. Abi bak. Sırf var ya çeksin diyor dedim, oraya fake atayım. Çünkü ya biliyorum alacağını. Hemen Messi'den Ronaldo vuramadı. Hadi be. Hemen Kevin De Bruyne. Mbappe'ye doğru ama Hakimi. McAllister. Bruno Fernandes. Abi o nasıl hemen şey etti be. Hemen Koundé'ye aldı. Tabii ki Bruno Fernandes'e güzel bir pas gelemedi. Hemen Mbappe. Mbappe sol kanattan gidiyor ama Hakimi geliyor. Hakimi. Mbappe mi Hakimi? Tabii ki Hakimi diyor ki ben buradayım. Ve ilk yarı 1-0 Galatasaray'ın önderliğinde bitiyor. Gördüğünüz üzere istatikler şimdi ikinci yarıya. Evet, ikinci yarı Cristiano Ronaldo ile biz başlıyoruz. McAllister'dan hemen Hernandez, Hernandez'ten hemen Mbappe, Mbappe'den hemen Bruno Fernandes, Bruno Fernandes'ten hemen Mbappe, Mbappe'den hemen Bruno. Bruno. Ronaldo lan, Ronaldo ve gol! Cristiano Ronaldo takımını 2-0 öne geçiriyor. Mükemmel bir gol. Hemen Akanji'ye verdi. Akanji'den uzun bir top. Ama McAllister oradaydı. Hemen Ter Stegen'den Hernandez. Hernandez'ten kral hemen çıkartmam lazımdı. Yalan yok. Evet. Oğlum o adam ne kadar farklıymış lan adı. Hemen Messi. Ronaldo. Ronaldo'dan hemen Mbappe. Ay Dembele. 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 Abi sen ne yapıyorsun? Yapma.
Abi çok iyi gitmiştik. Çok iyi organizasyon olmuştuk. Acayip iyiydi. 3-0 yapacaktık ya. Ne güzel ya. Ama olmadı, olsun. Ya bu da olmayacak anlamına gelmez. Yapacağız. Evet, hemen Laporte indirebilir mi? Hayır. Hemen sağ kanada Valverde'ye doğru. Hernandez orada. Ama Bruno Fernandes hiç yorulmadan alıyor ama Hernandez tabii ki kaybediyor. Helal lan Ter Stegen. Bir de çok kötü kötü gitmişti. Hemen buradan Hakimi. Hayır hayır, Messi değil ya.
The attendance for this match was 71,649.
Abi bak bir şey diyeyim mi? Bir uzaktan yiyeceğiz ama. Yani çok korkuyorum ya. Gerçekten şöyle uzaktan bazen o kadar güzel şutlar vuruyor ki adam. Ama var ya bak ben vursam, bak harbi diyorum ben vursam vuramam. Bak diyorum size vuramam ben yani. Böyle hiçbir şekilde gol gidemez. Mbappe, Mbappe'den hemen Ronaldo, Ronaldo'dan hemen Hernandez, Hernandez, Hernandez sonunda kaleci. Lan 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 oğlum ver hadi. Abi bir de önünde ya, bir de önünde ya. Hemen Koundé'ye. Hemen kalecisi Ter Stegen'e veriyor. Abi bir tık da var ya, o Koundé'yi söyleyemiyorum sanki. Laporte. Hemen Mbappe'ye veremedi. Hakimi. Hakimi'den Dembele. Dembele'den hemen Messi. Messi'den hemen Dembele'ye gelemedi. Hemen Kevin De Bruyne aldı. Kolo Muani'ye verdi. Kolo Muani ne yazık ki Hakimi geçemedi. Messi. Messi'den bir ara pas düşüncesi ama olmadı. Orsilin. Orsilin gidiyor. Orsilin gidiyor. Yapmayın, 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 yapmayın ya. Biliyordum ha yiyeceğimi ya. Çok saçma sapan bir boşluk verdim orada ya. Şimdi var ya bizim için daha zorlu geçecek yani. Hemen Hernandez verdi Mbappe'ye. Mbappe'den Bruno. Bruno'dan aslında Mbappe'ye verdik ama olmadı. Hemen Hernandez. Abi bak şimdi hızlı orada yani. Yavaş değil hani hızlı. Hızlı seri paslar ve gol. Benim olayım bu. Bir de yani biraz da tiki taka yapsanız daha da güzel olacak ama bakalım. Messi içeri bakıyor. Messi bir orta. Dembele kafayı vuramadı. Hakimi ya salak. Salaksın ya. Gerçekten salaksın. Ama var ya şimdi hemen bir kadromuza bakalım. Kadromuzda çünkü yorulan adamlar var. Hemen buraya Neymar Junior alıyoruz. Buraya hemen Jesus. Ondan sonrasında yani hadi bak buraya da bunu alalım. Gerçekten bu arada adını da bilmiyorum. Pardon neydi? Kübo'ydu. Öyle bir şeydi herhalde. Rabiot'u da hadi bak buraya alalım. Bunun bireysel talimatlarını göstereyim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi biz Messi'yi değiştirmedik. Kontra hedefi değiştirmemiz lazım. Kontra hedefte bu.
Hem defansifi de değiştirmedik. Messi'yi değiştirdik mi ya? Yok, değiştirmedik. Ondan sonra derin çizgi. Derin çizgi de değiştirmedik. Tamamdır yani, bu kadar. Kral yenilememiz lazım. Ya da bir stoper değiştirsek ya, bir dakika. Stopere... Aa. Ne oldu be?
Substitution for Barcelona, number 14, Federico Valverde.
Abicim ben durdurmadım.
Number 6, De Bruyne.
Ben durdurmadım yani. Ben de zannettim hani rakip makip çıktı herhalde.
Coming on the field, number 4, Kovacic.
Hadi oğlum.
Number 27, substitution taking place.
Bruno Fernandes. Jesus. Jesus. Bir var ya böyle şey ve pas verseydim var ya. Hemen hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Olmaz, o olmaz. Kesinlikle olamaz. Hemen şu sol kanada doğru verelim. Jesus'tan hemen böyle arka pası. Hadi hadi. Tamam, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes'in hemen Neymar. Neymar'dan hemen Messi. Hadi be Messi. Hemen Rabiot. Rabiot. Hadi lan. Hadi lan Hernandez. Yapma, gerçekten yapma. Hernandez çok iyi. Hadi Rabiot. Verdi hemen Jesus. Jesus'tan hemen Neymar'a doğru ama De Ligt. Hadi oğlum. Lan önündeydi, önünde.
There will be 5 minutes added time.
Hadi oğlum. Tamam, Laporte. Hemen verdi. Gabriel Jesus'a doğru. Olmadı. Cunha'ya gidiyor ama şu anda bir rakip bu arada afalladı ki bıraktı. Yani bıraktı gerçekten. Ama var ya bak, bırakmasına rağmen o şutu yani golü atamadınız ya. Sizden yazıklar olsun diyorum. Yazıklar olsun ve yazıklar olsun, o kadar. Evet, maçın son istatistikleri de böyle. Arkadaşlar bence çok güzel maçtı ve eğlenceli maçtı. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.